Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yanımızda Mustafa var. Merhaba Mustafa. Merhaba. Bugün yapı kapışmalar yapıyoruz, biliyor musun? Evet. Arkadaşlar bugün yapı kapışmalar yapıyoruz. Yenene bu kadar elmas. Uuu. Ben alırım. Ben sana söyleyeyim. Yo, ben alırım. Tam sen geç yerine. Kuralları illa yapmak yok. Bir benden kopya çekmek yok. Ben de senden kopya çekmeyeceğim. Güvenli ev yap. Arkadaşlar güvenli ev yapacağız. İlk olarak ne lazım? Hangi blokla yapsak? Durun arkadaşlar. Ben buldum. Hangi blokla mı? Demir. Demir nerede oğlum? Demir. Hadi demir be. Tamam, ben demiri bulayım. Burada da yok. Ya da burada vardır. Bundan şey lazım ama blok. Blok nerede? Blok bulsak daha iyi blok. Tamam. Tamam. Yavaş yavaş bulalım. Arkadaşlar demir. Tamam. Bu işte bize lazım. Sonra birazcık aşağı inek. Nerede ama bu demir? İşte burada. Tamam arkadaşlar, bunu yapacağım. Tamam. İlk olarak böyle böyle bir şeyler yapalım. Dünya. Onun ya arkadaşlar. Tamam. Tamam. Ya. Tamam. Böyle işte. Tamam, bu kadar yeter mi? Tamam arkadaşlar. Tamam. Bunu kırak. bir, iki, üç, dört, beş. Bunları da koyak. Arkadaşlar hızlı çok önemli. Hızlı hızlı yapar. Şimdi hızlı hızlı duvarlarını yapak. Bitirek bu duvarları. İle yapmayacağım bu sefer.
Bugün hile yapacaktım da dedim yapmayayım. Ya da tamam. Bu bloğu kır. Tamam. Onu tamam. Ya da bu kadar olmasa ya. Bu kadar yeter mi? Yeter. Tamam. Şimdi burada da bir blok koyalım. Tamam. Böyle oh. Kaç oldu? Tamam. İşte bu bloğu koyak. Tamam, hızlı sonra. Arkadaşlar. Burada işte tamam. Bu blok bize lazım. Tamam. Burada yaptık masası. Bu duvarları yapalım. Sen neredesin? Mustafa, ben bitireceğim. Çok az kaldı. Görürüz kim yener. Oh. Paraları hepsi benim he. Ben sana söyleyeyim. Nasıl yani? Çünkü ben yeneceğim. Yenemezsin. Yenerim. Bal gibi de yenerim. Tamam. Hadi ya. Tamam. İlk olarak burasını girelim. Tamam. Tamam, burasını da bitirdim. Burada şimdi arkadaşlar şimdi de buraya yapacağız. Zemini yani tamam, hızlı hızlı yapalım. Çok hızlı hızlı. Tamam, bunu da kırdık mı? Tamam, bunu da kırdık işte. İyi ki de ya olmamış, yoksa yanlış olacaktı. Tamam. Bunu da yaptık mı? Bunda bunda son.
Güvenli dediğin böyle olur. Tamam arkadaşlar. İlk olarak buraya da koyduk mu dedik. Biter zaten. Bunu kır. Tam bu kadar yeter. Şimdi evin içine yapma zamanı. Tamam. Uy, çok güzel şeyler var. Gel. Tamam. Sonra da saat lazım bize. Bundan bize lazım. Televizyon var mı? Dün arkadaşlar. Yatak lazım. Koltuk lazım ama siyah alacağım. Bir de bundan lazım. Tamam. Ne? Oy. Bundan bir tane alayım. Bunu alacağım. Bunu. Dur arkadaşlar. Gördüm onu. Nerede bu? Burada işte. Çok güzel. Bir tane de zil alalım. Tamam. İlk olarak böyle bir kapı. Dur arkadaşlar. Bir şey olmaz. Şimdi ilk olarak kapı. Burada kapı var. Burada işte. Hangi kapıyı? Bu kapı olsun. Bunu nasıl alacağım? Dur ilk böyle yere atalım. Yerim zil koy. Sonra sen de bir git. Yanlış yanlış koyduk ya. Tam bir şey olmaz. Şimdi buraya kapıyı koyacağım. Çek kapıyı. Arkadaşlar çok güzel kapı oldu. Şimdi bunu yer değiştir. Birazcık daha da koyayım. Yoksa olmaz, tamam. Ya da bunları kırsam mı acaba? Yok ya. Bir saat demirle uğraş. Durun arkadaşlar, ilk olarak burada bir saat koy. Tamam, burada bir yatak koy. Tamam. Durun arkadaşlar. Televizyon.
Burada olmaz. Tam işte burada olur. Tamam. Şimdi ilk olarak televizyon nerede? Tamam. Hadi ya. Şurada televizyon. Bu bilgisayar. Eski bilgisayar. Bu da televizyon var. Tamam. Bu televizyonu koyacağım. Uy, çok güzel. Tamam. Çok güzel. Burada da bir tane saat koysam bir şey olmaz. Bu saat her şey de kırıldı. Tam burada demir ya da en güvenli cam koyacağım. Demiri çok bulamadım. Buralar çok güvenlidir. Uy. Tamam. Bunu kır. Tamam. Televizyon koyduk, kapı koyduk. Şimdi koltuk zamanı. Tamam. Bu evimiz çok güzel oldu. Bakayım dışarısını. Oy. Çok güzel oldu vallahi billahi ama yarısı kaldı. Burada da bilgisayar yeri yapacağım. Hızlı hızlı yapalım. Nerede? Tamam. Ya da lazım değil. Mangal yapacağım. Tamam da nerede ama bu? Bir sürü var ama göremiyoruz. Bu bize lazım. Sonra da arkadaşlar şimdi ama masa yok. Dur camdan koysam bir şey olmaz. Ya da bunu koymayayım. Güzel olmaz. Bu daha iyi. Sonra arkadaşlar burada olmazsa burada olur. Ya da olmaz ya bu. Düzgün bir yerde durmuyor. Tamam. Şimdi burada bilgisayar. Uy. Oha. Çok güzel bilgisayar vallahi bu.
Bu bilgisayarı aldık. Tamam. Şimdi size bir şey göstereceğim. Durun arkadaşlar. Uy, uy. Size bir şey göstereceğim. Buradan çıkalım. Hadi kapı. Tamam. Ne yapıyorsun? Sana ne oğlum? Sana soramam. Bunu tanıyorsunuz. Uy, çok rahat. Çok güzeldi. Birazcık daha da büyük yapak. Bu kadar yeter. Yeter diyoruz da gidiyor. Tamam. Dur. Tamam. Böyle. Bunu da koyduk. Bu çok güzel. Şimdi burada da bir tane deniz yapacağım. Arkadaşlar. Burada küçük bir deniz yapacağım. Tamam. Arkadaşlar ilk olarak su lazım zaten ama ben şey alayım. İlk olarak neredeydi bu oğlum? Tamam, burada işte aldım. Tamam, şimdi buradan çık. Su lazım bize, su. Benimki çok az kaldı. Benimki de kaldı. Bitecek zaten o sonra. Burada da cam koysak bir şey olmaz ya. Tamam. Tamam. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi de bu tamam. Uy. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel oldu vallahi bu denizde. Güvenli dedik, ne yaptık? Bir şey olmaz. Zaten hep güvenli. Bunda da bir şey olmaz. Yani bakalım başka ne var.
Başka da bir şey yok. Bitti süre. Tamam. Ben envanterimi boşaltayım, sana geleceğim. Tamam. Benimki boşalttım. Gel. Tamam. Bakalım sen ne yapmışsın. Bu ne lan? Eee. Ben bunun içine gireyim biz. Sen gel benimkine bakalım. Gel gel gel. Seninki çok güzel. Evet, bir de bunu yanlışlıkla oldu. Tamam. Oh. Burada da deniz var. Tamam. Arkadaşlar orayı zıplayacağım. Zıplayabilsem. Uy, son blok kaldı. Kimindi? Bunu biliyorum arkadaşlar, belirtiniyorum. Videomuzun sonuna geldik. Katıp abone olmayı unutmayın. Herkese.